Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir şey rica edeceğim. Biz sizinle birlikteyiz ölene kadar. Ben son nefesime kadar sizinle birlikteyiz. Çünkü senin dostluğun beladır. İnsanı yakar. Dostluğu çoktur, düşmanlığı yoktur ama dostluğu vardır. O bizim dostumuzdur, Urfa'nın sahibidir, onu söyleyeyim. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığı var mısınız, yok musunuz? Bu sözü alalım. Bu sözü alalım. Var mısınız, yok musunuz?
Sen varsan varım.
Sen varsan varım diyor. Ölümüne varım, ölümüne. Doğru mu söyledim? Sen varsan varım diyor. Sözü aldık. Cumhurbaşkanımızın yanında mıyız? Ölümüne mi? O zaman Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay.
Güzelden vay.
Gönlümün gözü
Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay.
vay vay. Sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasan.
Ağam olasan Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanım. Ömerler sizde. Ağam olasan, paşam olasan. Daha canlı da. Ağam olasan.
Yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay.
Vay vay. Urfa büyük alınmaz, Urfa büyük alınmaz, dibi mermer delinmez, dibi mermer delinmez vay.
Zülüf gerdana düşen, zülüf gerdana.
Urfa'nın bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak, her gün bir ya düşer her gün.
Bu nasıl baş bağlamak, her günü bir yana düşer, her günü bir yana düşer vay.
Bana rakip mi oluyor ne?
Ağam olasan Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay.
Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay.
Sayın Cumhur Sayın Cumhur Sayın Cumhurbaşkanımızdan sözümüzü aldık. Önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığına adaylığımızı, adaylığımızı koyuyoruz. Yanında mıyız? İkimiz de sizin için geldik ha. Sağ olsun davet ettim. Beni siz davet etmediniz. Sayın Cumhurbaşkanı beni Urfa'ya davet etti. Hele bak. Allah cezası verecek.
Eyvallah.
Hürmet ediyorum. Saygılarımı iletiyorum.